Arkadaşlar merhaba. Yeni bir oyunda beraberiz. İnşallah bu defa kazanacağız. Temennimiz o yönde. Karabuz Alistar iyi kostüm. Yine rakip kötü ya. Tutal, geldin mi? Telefonda mısın?
Tamam, ulaşmamız lazım da ile aramayla açsalar ulaşırdık. Açmadılar.
Aradın, telefonu mu açmadılar? Pardon. Sanki biraz kafam attık ne?
Geldim.
AP kasacağım.
Kim, ben mi?
Ben.
Ha, ben tank kasacağım da sen neye AP kasıyorsun? Yanlış girmişsin.
Oğlum ay...
Yanlış girmişsin, kasamazsın.
Yapma ya.
Evet, ayrıyeten item de yanlış almışsın. İtemi yanlış almasan tamam kasarsın bir şekilde de itemi de yanlış almışsın. Normalde şey alacaksın, İmparatorun fermanını alacaksın.
Dedim ilk şey kasayım ya. Rayla'yı kasayım dedim de.
Yok, Rayla'yı çıkılmıyor ki ona. İmparator fermanı alacaksın sadece. Ya da aynen İmparator fermanı alacaksın.
İmparatorun fermanı.
Aynen.
Neyse. Onu tamamlarız önce. Sonra Rayla'yı tamamlarız. Rayla'yı yavaşlatayım diye aldım ya. Daha fazla.
Ha,
Zaten yavaşlatıyorum ama.
sen biliyorsun. Ama benim dediğimi aldın mı ya ona bekleme süresi kasacaksın.
Biraz... Yo, onu biliyorum da. Geçen sefer dediydin.
Rayla işe yaramıyor.
İyi, kara hasatımız geldi.
Zaten buzul yapıyor.
Kanka rünü ayarlayamadım. Şey olduğu için.
Kesin yani. Çok iyi.
Vurma la.
Nasıl kucak dansı yaptırıyorum Brand'e? Ben sen pardon karıştırdım yine.
Ne?
Ben Yumi aldı sanıyordum.
Master değilim oğlum.
Master'ın içinden çıkma diyecektim.
Çekme oğlum ya. Ayıp değil mi senin bu yaptığın? Neyse.
Heh, duvarı da koydu kesin.
Neyse, beni alacağım diye iki kişiyi verdiler. Güzel. Ulti çakayım mı? Vallahi çaktım. Onun bana kalması lazım. Ya hadi be.
Bu zaten ölmez ki. Ölmez, ölmez, ölmez.
Oğlum diğeri var ya. Diğeri için attı o zaten. Oğlum vursanıza.
Ben giremiyorum ki. Kutu altına mı gireyim ya?
Seni demiyorum da öbürlerinden bahsediyorum oğlum. Sen zaten girme. Abi kafa atmak için doğmuşum. Yemin ediyorum kafa atmak için doğmuşum ben.
Hayır sen ace'sin. Sadece W kullanacaksın ya. Başka hiçbir şeyin yok bu oyunda senin.
Lan yok, kuleye düz vuruş atmaya gittim ya.
Ya işte kara hasatı yanlış girmişsin ya. O benim moralimi bozuyor.
Ya amca şey yapacaktım işte.
Sihirli yıldız girecektin normalde.
La rünleri bilmiyorum ya. İşte Senpai'yi ayarlayayım dedim. Onu da ayarlayamadım. Neyse.
Ben bu oyun çok tilt olacağım gibi.
Ne?
Bu oyun ben çok tilt olacağım gibi.
Yok la, olmazsın la.
Brand var abi, olmama gibi imkanım yok ya şu anda bakma. Anivia var. En basit örnek.
Ya zaten rakip
Anivia da alamaz. Ayrıyeten şu Jarvan kasarsa herkesi pert eder.
tek başına keser la hepimizi.
Aynen de öyle.
Ya çok şey alıyorum, slow alıyorum. O yüzden önlerine geçemiyorum.
Normal. Adamlar çok fena. Oğlum Thresh var işte. Jarvan yavruyu arkada tuttu, göndermedi baksana.
Bak ben de onu kaçarım.
Ultim var. Atıyorum, attım ortaya doğru. Hele biri kafa atar.
Kuleye vur. Kuleye vur o.
Kule oynayacağız, yapacak bir şey yok. Yavrum benim be.
Adamla dörtte
Gene alıyordu ha beni yanına.
Abi Alistar'ım ben ya. Ben her türlü tankım. Ultimi açsam ölümsüz oluyorum. Al o canı.
Şunu alsan oğlum.
Sen al, sen al. Ben zaten tank kasıyorum ya. Bana sizden fazla can geliyor orada. 16 saniye var. Öldüm ya. Bu biren sakat.
Lan Brand'e de geç. Anivia çok güzel kapatıyor. Daha doğrusu biz çok güzel imkan veriyoruz diyelim.
Orada farmı Q'laşsaydı daha çok faydası olurdu takıma.
Kim?
Garfield.
Aynen. Video var. En azından.
Sen geride dur. Geride dur.
Aa, free kill. Bayılırım.
Yapma.
Çık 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 4 saniye gireceğim zaten ben.
Ultim de geldi.
Al bunu. <laughs>
Aldılar. Şunu atak da atmadı demesin oyun ya.
Gireceğim.
Gireceksin de manam yok, bir şeyim yok.
Al abi o J4'ü alırsınız lan çok rahat.
Oğlum bu niye kaybolup duruyor ya? Ha şey...
Biratlar çıkıyor.
Tamam da bu kadar çabuk kaybolması bir garip değil mi ya?
Abi her kill almasında kayboluyor işte. Amaç o.
He, desene. Ulan ben de kaybolunca öldü sanıyorum. Başka bir hedefe vuruyorum, geri geliyor ekrana. Psikoloji
Ya ultini ona saklaman lazım senin normalde. Dediğim itemi çıktın mı? Çıkmışsın. Abi Rayla'yı almayacaksın.
çıktım.
Bak altını çiziyorum. Rayla'yı almayacaksın.
Oğlum az önce sen bilirsin dedin, şimdi almayacaksın diyorsun. Rayla ilk item alma dedin.
Ya al al. Al. Al al sen al.
Ölem dur gitme.
O mal ne yapıyordu gördün mü?
Gördüm ya, aptal gibi gitti ya.
Ya masters'ın abi Q atıp duracaksın. Başka işlevin yok senin bu oyunda. Ama bizimle oynatsa daha iyi olur.
Vallahi ya.
Bir de ikinci item napsamış çıkıyor adam.
Yoş. Direkt.
Aynen.
Daha niye döndün vuruyorsun ya? Şunun önünde dur kanka. Diyecektim de olan sana oldu. <laughs> Keşke durmayaydın. Gerçi Master Yi belki bir ihtimal toparlar mı?
Ya bu çocuk çok şanssız abi ya Master.
Geri zekalı ya.
Ne alıyorum şimdi? Bana yeni item söyle. Liandra alayım mı?
Ya AP o kadar AP kasmana gerek yok. Tahsildar falan al. Düz vuruşun da önemli.
Ha tamam. Tamam, bekleme süresinde azalmaya veren her itemi alıyorum o zaman.
Aynen öyle.
Ulti atacağım da ulti kill için atasım yok ya. Çok erken, çok erken alıyorsun abi.
Abi niye?
Kime vuracağız biz? Geride kalıyoruz.
Dirente vuracaksın. Kime vuracaksın?
Kime?
Dirente vuracaksın. Kime vuracaksın başka?
Yaklaşamıyorum ki.
Hasar bu adamda.
Doğru. Hasar o adamda ama yaklaşamıyorum. Sıkıntı orada. Herkes geride. Biraz sakin oyna. Bir tık.
Ben biliyordum tilt olacağımı ya.
Sen tilt olmuşsun, o yüzden böyle oynuyorsun.
Vallahi ben Brand'e çok uyuz olurum. Hele bir de karşıma gelsin. Ben oynayamam.
Belli. Koş lan, yakal onları. Oğlum on ne la öyle?
Ha beni tutamazlar o. Beni öldüremez onlar. Adam bir Q'yle üçümüzü aldı.
Aldı abi. Yapacak bir şey yok.
Bana
Adam 15-8 gidiyor.
Ben ne dedim? Jarvan kasmasın.
Oğlum adamlar giderken hepimizi haraslayarak gidiyor ya.
Aynen öyle.
Gitme, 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 gitme. Sakin.
Gireceğim, ulti açtım. Ulti açtım, gireceğim.
Gir o zaman haydi. Brand'in bir ultisine hepimiz felciz.
Kimse yok abi, yok burada, bak bak.
Arkada kim var bak görüyor musun? Bak ne yapıyor orada. Gördün mü Jarvan'ı?
Ben ultini Jarvan'a atıyorum abi. Jarvan zaten E ile mecbur içinize girmek zorunda. Bak ultini sakla ya. Oyun sonuna kadar dalmasa bile atma yani, bekle.
Ya tamam da oğlum ne yapayım yani, herkesin içine atladın. Arkadan bir destek verelim dedik.
Abi yok yok, ultini benim için hayatta kullanma. Beni öldüremezler onlar. Bak Jarvan'a bak, gördün mü?
Yapma. Yakalama beni.
Jarvan geride bak, daha kesememişler.
Ölmüyor ki. 730 altın verdi. İtem full letter lan adam. Şu kuleyi alsak.
Çok güzel. Şuna la, şuna la. Ulti. Ultimi attım de, attım de.
Ne ulti?
Attım de.
Attım da yani orada yapacak bir şey.
Senin ağzın neyse, şu an yerim dar, küfür edemiyorum. Yani ben burada boş.
Hayır, orada ulti atma. At.
Adam gelirken bir R atacaktım, Master onu çözecekti direkt.
Saldırı hızı veren bir item söyle bana.
Saldırı hızlı çıkamazsın. AP kasıyorsun sonuç olarak.
Kız.
Tahsildar falan al diyorum sana, sen daha gidiyorsun ne alıyorsun Allah'ını seversen.
Oğlum itemde %30 yetenek var.
Zırh deşme itemi. Abi tamam bak bu neyse kritikli çıkmışsın ama sana şey lazım, zırh deşme lazım W.
Aha aldım. Tahsildar alıyorum.
Aynen tahsildar al.
Oğlum öldürüyorlar lan bizi. Yes Balistar. Bir sen varsın kral. Neyse oyala oyalayabildiğin kadar.
Abi ne oyalaması gözünü seveyim, şurada oyun almaya çalışıyoruz, oyala diyorsun ya.
Oğlum hepimiz arkada öldük, o yüzden oyala diyorum.
4'e 1 ölüyorsunuz ama ha. Bir Jarvan'a ölüyorsun.
Abi farkınday ulti Jarvan'a attım kardeşim.
Ultini boşaltma abi. Ultini İnşallah. Jarvan'a at bak, beni sinirlendirme, gelirim.
Vallahi. <laughs>
Gelirsen Muhammed diye bas bas bağırırım aşağıda bak. Gerildim ya. Bak. Lan oğlum o adam kaçmasın. Adamsın. Öl. Onu öldür öl.
Ben mi? Ulti atmadığın atmayayım bak.
Yok, sana demedim kardeşim. Atma atma.
Heh.
Jarvan'ı bekle ha bak. Jarvan'ı bekle. Jarvan gelecek.
Gel.
Jarvan sizi yiyecek.
Geliyor zaten. Hiç affeder mi?
Gel gel.
Yürüyemiyorum lan.
Ben de yürüyemiyorum. Geri çık. Geri çık. Flash attım o da oraya.
O nasıl bir duvar lan?
O öyle duvarı yükseltmiştir sadece. 400 gold lazım.
Oğlum hepimiz 18 leveliz. Duvarı yükseltmesine gerek yok tek başına.
Ya işte anlamadın. Son seviye olmuştur. Ondan dolayı.
O ne lan? Mana bitti. Tutal geri gel. Sen ölürsen oyun biter. Ulti atayım mı? Diyeceğim, atamıyorum. Çık lan oradan.
Bizde AFK mı var? Yok.
Yok.
Ama Master AFK gibi oynuyor.
Abi şu Jarvan.
Ama Kanazar var. Jarvan'ı ben kucağınıza atarım ama bir şey yapamıyorsun.
Oğlum kucağımıza attığında ölüyoruz zaten. Atma. Jarvan'ı uzaklaştır, hepsini keselim, sonra Jarvan'ı keseriz biz. Lan! Aha. Kalkarsa ölürsün kanka.
O bizim kartuş öyle müydü?
Kartuş ölüydü, skill'i de yetişmedi. Garibimin. Yazık.
Tahsildarı da aldık. Yanına ne alalım?
30, 30 saniye. Ulti at direkt ya, şunu tut. Şunu tut. Diyeceğim de daha 5 saniyem var. Master tutarsa yer ona da eşekti. Bak bak bak.
Ne alam? Tahsildar tamam. Ne alayım oğlum?
Ya çık işte oradan devam et. Daha oyun bitti zaten. Görmüyor musun? Geri zekalı kill peşinde koştu, kuleyi verdi. Geliyorum abi, dayan.
İşte AP olunca da böyle hasar çıkmıyor.
İşte abi bak, hasar çıkmıyor değil. Sen niye AP girdin ben onu bile bilmiyorum.
AP'yi boşa başlattık ya. Ne bileyim oğlum.
Sen girdin, ben karışmıyorum yani. ADC'miz yok yani. Şu an AD vuran kimse yok o takımda.
Farkındayım.
Ben olmasam zaten dakika 10'da bittiydi oyun.
Oğlum sen olmasan biterdi zaten çoktan.
Bak izle bak, geri zekalı izle bak. Bak zırh deşme almamış, vuramıyor. Bak. Ölecek ya ölecek. Bak. Şu an işte böyle golsuzlarla oynuyoruz. Oyun kazandığımıza şükretmemiz lazım. Bak. Bak.
Lan trash gibi senin. Oğlum ben Master'dan daha tankım ya. Ne yaptı şimdi o? GG.
Bu videoyu atma ya. Bu videoyu atma. Orospu çocuklarıyla oyun oynuyoruz ya bildiğin.